Ya dedik bugün öğlen sonu şöyle bol etli, az patlıcanlı bir güveç yapak da yiyek dedik. Malzemelerimiz burada efendim. Başlıyoruz. Etlerimizi doğrayalım şöyle. Güveçlik. Sırt eti ha, pirzolalı, kemikli. Şöyle kaburga yağını koyduk şöyle güzelce. Salçasını da koyak dibine. Of of. Of. Kaburga yağını sıvıyak şöyle. Doğradığımız etleri güvecimize yerleştirek. Malzemelerimizi dizelim. Antibiyotikleri şöyle koyalım bakalım mı? Patlıcan, domates, sarımsaklarımızı koyuyoruz. Şarlı biber, kapya biber karışık. Evet. Şöyle baharatlarımız, tuzumuz, karabiberimiz, pul biberimiz şöyle güzel acılı macılı olsun böyle. Böyle hafif böyle bir defne yaprağı katayım şöyle bir. Yağımızı da getiriyorum. Bunu da kattık mı? Güvecimiz hazır efendim. Folyolayıp fırına. Kapağını koyak. Fırına. Açalım bakalım. Gelmiyor ha çatalı, ayrılıyor. Az patlıcan, az domates, bol et. Allah Allah. Afiyet olsun. Adana'ya gel, güvecimi ye.